Burada bana bunu yapanın, ülkenin sanatçısına bunu yapanın Taksim Parkı'nda gaz sıkandan farkı yoktur.
Sanatçı Zülfü Livaneli, CHP'ye ait Mezitli Belediyesi'nin düzenlediği Güneşli Festivali'ne katılmak üzere Pompeipolis Antik Kenti'nin bulunduğu mekana gitti. Ancak sanatçı sahneye gecikmeli olarak çıktı. Gecikme kendisini dinlemeye gelenlerin tepkisine neden oldu. Sanatçı Livaneli, CHP'li belediyenin çalışanlarınca çok kötü muameleye maruz kaldığını konserine başlamadan açıkladı.
Biz konsere geç başlamadık. Biz burada çok önceden beri buradayız. Ama bizim konserimizin önüne dans grubu koymuşlar. Peki amenna. Dans grubundan buna çevirmek için epey bir zaman lazım. Ona da amenna. Şurada benim küçücük bir soyunma odam var. Oraya geldiğimde beni içeri almadılar. Dediler ki İspanyolların giysileri var. Peki ben ne yapacağım dedim. İçeri girdim ve bu İspanyol dansçılar üstüme saldırdı. Sen buraya niye giriyorsun diye. Bunu yapan belediye mensuplarını size şikayet ediyorum. Gerçekten de böyle bir şey yapılmaz. Hangi ülke 67 yaşındaki bir sanatçısına bu muameleyi reva görür? Gerçekten ben de sizinle gönülden yuh çekiyorum.
Livaneli tepkilerini aktarmaya Gezi Park'a benzetmesiyle devam etti.
Burada bana bunu yapanın, ülkenin sanatçısına bunu yapanın Taksim Parkı'nda gaz sıkandan farkı yoktur.
Eleştirilerin dozunu artıran Livaneli, "Hodri meydan" dedi.
İzliyor musunuz beni oraya sokmayan kardeşler? Gelin bu halka hesap verin bakalım. Kimsiniz, neredesiniz? Neredesiniz? Çıkın şuraya.
Konserden sonra özel güvenlik görevlilerinin kurtardığı Livaneli güçlükle bindirildiği bir araçla alandan uzaklaştırıldı. İstanbul'da olaylarla ilgili bir açıklamada bulunan ünlü sanatçı, "CHP'li belediye bana saldırıyor, düşünebiliyor musunuz?" diyerek sitemini dillendirdi.
Belediyede çalışanlar bir takım şeyler yaptılar. Yani kuliste, şurada burada falan bir takım tatsızlıklarda, aşırılıklarda bulundular. Ondan sonra ben de bunu protesto ettim, çıktım. Protesto edince 50 bin kişi de bu belediyeyi yuhaladı. O yuhalama üstüne de belediye başkanlığının şoförü Özgür adlı kişi ve diğerleri bana saldırıda bulunmak istemişler. Ben de fark etmedim. Emniyet müdürü falan onlar üstlerine atlamışlar, mani olmuşlar. <laughs> CHP'li belediye bana saldırıyor, düşünebiliyor musunuz? Aslında oradaki 50 bin kişi halk onları boğardı ama neyse ben yatıştırdım olayları.